İyi günler Modern Meyve Bahçesi izleyicileri. Bugün Ege bölgesinde bir badem bahçesindeyiz. Burası yaklaşık 500 dekarlık bir bahçe. Bahçenin büyük bir kısmını badem ağaçlarının oluşturduğu kısım meydana getiriyor. Şimdi görmüş olduğunuz sergide kurutulan bademler dış kabuklarından ayrılıp daha sonra bu makineye geliyor. Bu makineye konveyör bantla bademleri taşıyor. Taşıdıktan sonra bu kısma gelen bademler iç ve dış kabuklarından ayrıştırılıp tekrar iç bademler bu konveyör bantla makineye taşınıyor. Burada tekrardan işlemden geçen bademler burada bakın gördüğünüz gibi kabuklar ayrılıyor. Badem ayrılıyor. Bu iç badem daha sonra bu makinede boylamaya tabi tutuluyor. Burada 3 farklı boyda makineden geçiriliyor. Bu boylama makinesinden sonra kasalara gelen badem tekrar bir işçilikten geçiriliyor. Bunların son haliyle burada bu makinede bayanlar tarafından en son final kısmında bademler kırıklarına göre, bütünlerine göre ve içerisindeki küçük parçalara göre tekrar ayrılıyor. En son finalden çuvala tekrar bademler dökülüyor. Ortadaki çuval artık tamamen temizlenmiş, kırığından atlanmış badem olarak satışa hazır hale geliyor. Görüyorsunuz, satışa hazır hale gelen bademler. Geçen seneki fiyatlar yaklaşık 100 lira civarı, 110 lira civarı. Bu sene henüz fiyat belli değil çünkü hasat devam ediyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İzlemeye devam edin.